Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ege. Emre yok. Evet. Böyle düğmeye basmam oyunu oynayacağız ama önce da çok değiştiriyorum. Giga Noob. Yine bir Giga Noob oynayacağız. Evet. Bu sefer şimdi birkaç adam trolleyelim. Şimdi gelin. Tamam. Tamam. Bekle bekle. Tamam. Şimdi buradayız. Aa. Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu lan? Lan nereye? Ama bence bir artık diyelim de. O troll yaparlarsa zaten akıllarını alırım. Tamam, 52'de kalalım. Aman aman hemen milyon lan. Abo düştük. Bir arabayla bir deneyelim bir de. Bu arada videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lan nereye? Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum. İşte en gıcık. Aa, kurtuldum sefer. Aha. Hadi. Lan bir de sen mi gel? Lan. <laughs> Hadi bakalım. Böyle sona ulaşmak daha kısa ve daha kolay. Aslında trendeyken bir şey yapıyorsun, buradayken sürekli yerleştirme falan yapıyorsun. Yani ne bileyim ben ama oradayken de ulaşamıyoruz yani. Bayağı uzun sürüyor. Buradayken ulaşmışlığım var. Belki bir videoda yapmışımdır, hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Evet, gidiyoruz. Aha. Abo abo. Lan. Aha. İşte şöyle hemen geldik. Ah. Hadi. Aha. Ya.
İnersem direkt araba siliniyor, bu yüzden inemiyorum. Yes, kurtuldum. Tamam hadi hadi ilerle ilerle. İlerle. Tamam geldik. Heh, şimdi koş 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 koş. Koş. Hemen abi. Tamam hadi. Amacımız sona ulaşmak. Sonunda da ne yaparız bilmiyorum. Yine bir video, iki oyun. Ay gel lan buraya. <laughs> Şimdi söyleyeyim. Heh. Heh, heh. Heh, heh. Ama gidemiyorum. İyileştirelim seni. Tamam. İt it. Tamam. Şimdi bir şeye bakacağım. Aha, bir tane buldum. Bununla yediğim. De. Bu burada kalmış. Böyle kalsın o zaman. Bir kere daha arabayla deneyelim. İlerleme. Tamam hadi. Yok. Ha böyle ne oldu? Böyle. Böyle alırsın işte. Zaten yeni oyuna geçelim. Bir kere daha oynasam yeni oyuna geçeceğim. Hadi bakalım. Hadi. Gidelim, gidelim, gidelim. Hadi. Hoş. Şimdi buradan ne bu? Aha yine sen de. Allah'ım yarabbim. Ne oyundan çıktık. Şimdi hemen yeni bir oyuna girelim. Bu güzel bir oyun. Hemen. Çok ve hadi bakalım. İlerleyelim. Aha yarışa başladık. Yarışta da yeni başlamış ha.
Aha. Aman lan lan lan. Aa, oğlum ben checkpoint almadım mı? Hiç. Ondan sonra mı checkpointler başlıyordu be? Çok yukarıdan gittiğim için checkpoint alamadım. Aa. Ana. Abi. Lan. Çok hızlı. Aman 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 aman. Tamam neyse neyse. Tamam hadi gideyim ya, bekle. Hemen hop. Hop bak. Kendimi gördüm. Bak hemen hemen dur dur dur. Burada dur dur. Lan lan lan. Bekle bekle. Tamam. Nasıl o kadar öyle dengede durabiliyorsun lan? Benim... Abi ya yeter be. Ya hadi be. Bu arada video birazdan Beşiktaş maçı başlayacak. Yani video kapatmak zorunda kalacağım. Ha, checkpoint aldık. Bir tane daha aldık. Hadi. Hadi abi. Tamam neyse. Buradan gideceğiz. O buranın parkur olayı bu. Heh, ha tekte bitirdik lan. Vur. Orası bayağı bir vurdu. Aha. Ay. Lan. Huu, kurtuldum. Bu arada bu kurtulmanın şerefine bir like. Aman aman aman. Oha. Abi. Hoppa. Hop. Bir. Hop. Baba üstüne düşmeyelim tamam. Hop. Ay. Ya be. Abi ya. Oy. Neyse. Hoppa. Geçtik. Yes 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 yes. Tamam. Oldu oldu. Şimdi tekrardan yapalım. Hop. Bu sefer de yetişmedi. O zaman hızlı yapacağız. Değil mi? Hop. Brr. Hop. Hop. Yes. Hop. Kenara gidemedi ya.
Hop. Bu sefer olmadı. Hop. Hoppa. Yanımıza geçelim. Aha. Ne geçemedik. Lan oğlum. Hop. Bakalım. Başlayalım ya. Ha. Aa, bir aynı tur değil mi? Arkadaşlar eğer 3 kere ölürsem video biter. Bilerek ölmeyeceğim. Kapı. Kurtuldum. 3 kere ölürsem eğer video. Aha. Diyoruz. Şöyle yapalım. Bir dengem bozulmasın. Heh. Tamam. Hop ilerle ilerle. Oh, lan kırmızılar şey sandı. Gitti. Gidiyor. Eğer videoya 15 like gelirse bu arada yeni video atacağım. Abo diğer yanımda. Evet. 15 like gelirse yeni video atacağım. Ama hadi bir can daha olsun çünkü burada çok şey. Burada bilerek yaptım. Birden bir canımız daha var. Hadi bakalım. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. Maalesef video bitiyor. Evet. Dediğim gibi eğer videoya 15 like gelirse yeni bir video daha atacağım. Görüşürüz. Bay bay.